Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle birbirinden efsane sihir numaralarına bakacağız. Dilerseniz lafı uzatmadan hızlıca videoya geçelim. Siz de videoma like atıp kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Abi bu adamın videoları gerçekten insanın beynini yakıyor ya. Bakın montu çekti adam. Ondan sonra gitti çocuk oldu. Ya video nerede kesildi ben onu anlayamadım ki. İşte benzemiyor da bu arada. <laughs> Abi sana hiç benzemiyor. Bu ne? Kilisede falan mı acaba bunlar? Bir yerde oturuyorlar. Aa, o onun kafası değilmiş ki o. <laughs> Adam uyuyormuş orada. Bak bak videolara bak videolara. Kesin bu şimdi kitabın içine falan da girer ya. Öyle bir adam çünkü. Bu ne? Aa bunu biliyorum. Bu bence en efsanelerinden bir tanesi. Gidiyor diyorsunuz ki ya bu neyi değiştirecek ya, burada bir şey yok ki. Güneşi değiştiriyorlar. Bak bir anda gece yaptı. Ya bu videoyu muhtemelen bir günde çektiler. Yani sizin on saniyede izlediğiniz video aslında bir iki günde çekilmiş olabilir. Gerçekten beynim yandı. Sırada ne var abi? Sırada tamam. Abi o ekrana nasıl gitti? <laughs> Çöp kutusuna oradan attı kağıdı, fark ettiniz mi? Direkt çöp kutusuna gitti. Bu aa, Amerika mı ya burası? New York herhalde. Çok da gitmeyi istediğim bir yer. Abi hiçbir taksi durmazsa o taksiyi alırsın oradan. Oraya koyarsın ya. Bu ne? Bal kabağı tamam. Küçücüktü kocaman oldu ya. Oradan da ittirince ne oldu? Abi gerçekten perspektiften başım döndü ya, hiçbir şey anlamıyorum. Abi gerçekten salak gibi bakıyorum sadece videoya. Bak tamam gidiyor. Aa, gidemedi bu sefer. Bu sefer gerçekti değil mi? Orada bir şey olmadı. Bu abi galiba McDonald's çalışanı falan. Evet. Hah, oh ekrandan seç al. Oh ne kadar güzel. <laughs> Aa şarj bitti. Nereden alacaksın? Dondurma yok. Tamam geliyor. Ha, yok artık ya. <laughs> Bak bu videolar okey. Bu videolarda hani neyin ne olduğunu anlayabiliyorsun ama bazı videolarında gerçekten ne kesildiğini ne editlendiğini hiçbir şekilde anlayamıyorum. Şu an tablette anlatıyor bir şeyler. Kesin tabletten bir şey verir bize. Elini elini sokar oradan. Parayı aldı tablette. Oradan içeceği nasıl vereceksin? Ham, o abi nasıl geçti ya? O nasıl bir geçiş efekti ya? Nasıl bir green screen? Anlayamıyorum. Anlayanlar var mı aramızda? Al işte. Aa bak. <laughs> Oraya efekt koymayı unuttun galiba. Güzelim tablet, bay bay. Kendini kapatıyor ya adam. Toplantıda bak bir munzurluk yapacak. Abi o, o değilmiş ki ya. O arkadan oyun oynuyor. <laughs> Ya yemin ediyorum lisede şöyle şeyler yapmak vardı ya. Ne yapıyorsun oradan? Tablette? O ne ya? Ha, reklam olmasın diye blur atmışlar. Yemek söyledi laptop'tan. Ama tabii onun sesini duyunca insanlar anlayacaklar. Önden bakınca adam şeyi, toplantıyı izliyor zannediyorsunuz, arkadan yemek yiyor. Oo yakalandın. Bir kolun orada bir kolun burada. Baba nasıl alacak bu iş? Bir yılbaşı etkinliği galiba. Sen nereden çıktın ya? Allah Allah, nereden çıktığını da anlamadım ki. At bakayım. Abi top falan gerçek yani. Baksanıza gerçek top bir anda patladı, kar oldu ortalık. Yalnız ortam çok efsane oldu ya. Al işte kendi de yok oldu. Abla sen de at bakayım, yok olacaksın mı? Yok olmadı.
Bu ne? Yılbaşı ağacı süsü. Bizi mi alacaksın lan? Ha. <laughs> Bir an bizi alacak sandım ekranda. Aa bu şey. Sonsuz video. Her uzandığında alıyor. Bir daha uzanıyor, bir daha alıyor. Bu videoların sonu yok diyecektim. O kırılınca sonu oldu. Ama bizi nasıl aldın oradan ya? Hani kamera şeyini nasıl çektiniz? Nasıl bir teknikle çektiniz? Onu anlamıyorum ki. Bir aile yemeği galiba. O nereden geldi ya? Arkadakilerin önü boş kaldı. <laughs> Ya gerçekten geçiş efektini falan anlamıyorum ki. Bunun adı neydi ya? Bu Buguli miydin? Ciguli miydi neydi? Bunun ilginç bir adı vardı ya bunların. Böyle içinden bir sürü çıkıyor. Sonu gelmeyecek herhalde. Bak e- elinde biraz geçiş efektini anlayabiliyorum ama patlamada sonu geldi. Ne anlatıyorsun abi? Duymuyorum ki. Arkaya dayamışsın şeyi, telifli müziği. Nasıl duyayım? Ağaç. Atacağın gerçek ağaç olacak değil mi? Evet. Gerçek ağacı da atmışlar herhalde. Yani tam o atarken gerçeğini de mi atıyorlar arkadan? Onu anlamıyorum. Yine yılbaşı ağacı süslerinden. Orada birleştirdin. <laughs> Tekrar aldın. Çok iyi ya. Abi bu adamın videolarını var ya sabaha kadar izleyebilirim. Çocuklar herhalde bir şey istiyorlar bundan. Ha, Noel Baba hediye istiyorlar galiba. Tamam, çorapların içine şimdi hediye olacak. Evet. Çorabı geçirdin, kıyafet oldu. Ne istiyorsunuz? Hediye getir, hediye hediye. Biz sana Noel Baba demedik ki, hediye ver dedik. Sakalı da öyle. Burada geçişi anladım ama. Siz de gördünüz mü geçiş efektini? Burada ne var? Bu ne? Hediye paketliyorlar herhalde. Evet. <laughs> Abla çok güzel bir hediye olur abladan. Ablaya atacaktı ama kutuya denk geldi galiba. Bu ne ya? Hediye paketleyecek yine herhalde. Bir an ipin sonu gelmeyecek sandım. Çevir çevir çevir, şiş şeker oldu onlar. Abi çok güzel efekt atıyorlar ya bu adama. Wolverine. Yok artık. Abi sana <laughs> aç dedik, yar demedik ki. Tamam, kumbara. Ana gerçek domuz oldu lan. Şu domuzun tatlılığına bak lan. Ne kadar da küçük suratı da şu kadar. Abi buna gerçekten ihtiyacımız var. Yani şu hileye gerçekten <laughs> ihtiyacımız var. Lütfen böyle hileler yapalım. Bu ne? Yine bir şey paketliyorlar. Abi çok iyi yapıyorsunuz ya. Buraya düşecek. Buraya düşecek. Geliyor, geliyor. O da kendini paketliyor. Burada da ama geçiş efektini fark ettim. Orada bir kesmişler, katı gördüm yani. Ben de az çok edit bildiğim için fark edebiliyorum. Kesin bunu havuza atar. Net havuza atacak o. Tuttun. Tamam, bu, bu videonun nasıl çekildiğini biliyorum. Sen tam elini böyle yapınca o arkadaşın da oradan atlıyor. Ama bunları bilmiyorum mesela. Şapkadan şemsiye çıktı. Aa, kızla tanışma taktiği ya. Anlarsın ya. Sen de yanaştın. Oh, vallahi ha, ne de güzel taktik. Aa, Pokemon Go. Bir atacaksın gerçek poke topunu attın, evet. Atma atma. Atma oğlum. <laughs> Atma lan, dağıttın etrafı. Atma. Poke topu. Ya Pikachu'yu özledim ya. Pokemon'u özledim ya. Niye bir ara bu oyun çıktı da bitti bir anda? Hemen unutuldu oyun. Patates öyle kesilmez diyecektim de adam chips yapıyormuş kendine ya. Ben bir an normal patates soyuyor sandım. Bu ne? Uçan kaykay. Bu ne? Manyetik. Oha. Ha şey. Ha, ha, ne, neyle uçuyor? Ha dedim de anlamadım ki nasıl <laughs> uçtuğunu. Yalnız güzel efekt atmışlar ha. Baksanıza nasıl gittiğini anlamıyorum şu an. Tekerlerinde mi green screen var acaba? Elmayla Elma mı ya o? Ha, elma uçuyor, aynen aynen, ben de inandım aynen. Kesin arkadaki... Aa, harbi aslında böyle bir hile var. Gerçek çekiyormuş yani, editli değil. Bunu biliyorum. Bu videoyu biliyorum. Muhtemelen kanalı her gün takip edenler de bu videoyu biliyorlar. Bir anda şimdi ne olacak acaba? Zaç Baba <laughs> gördüğünüz gibi ayı gerçek oldu. Bu ayıyı gerçekten getirttin mi yani? Videoda gerçekten ayı var mı? Abimiz uyanıyor. Aa, ne güzel tişörtmüş ya. Bu tişörtten doğum günü hediyesi alabilirsiniz. Alarm, bu video şey değil miydi ya? Videoda alarm nasıl çaldı? Tamam, para abi lütfen. Paradan iki tane olsun ya. Ay keşke böyle bir şey gerçek olsa ya. O dolarlara o kadar çok ihtiyacımız var ki. Bize de versin ki biraz oradan. Ekrandan çıkarıp versene oğlum bana da. Üşümezsin ki, sana hiçbir şey olmaz. Böyle yaparsın mont gelir. Şöyle yaparsın para gelir. Kaykay sürmek için güzel bir gün değil. Abi sen bulutu aldın şeker <laughs> yaptın ya. Gerçekten geçişi göremedim. Aslında hata bende. Bu videoları çözmeye çalışmayacaksın abi. İzleyeceksin sadece. Bak küçük bir şey patlayacak şimdi. Geliyor. Ne çıkacak? Büyük bir şey çıkacak. Evet geliyor geliyor. Abi yanma arkada mıydı ya? Aa bak bir anda büyük oldu, gördünüz mü? Yani anlamaya çalışmayın videoları. <laughs> Sadece izleyin. Anın tadını çıkarın. Sabahları ihtiyacım olan şey işte bu. Yataktan kalkamıyorum. Şöyle dönsem keşke. Abinin üstünde televizyon var ama abinin her yeri görünüyor. Aa Zaç King ne kadar değişmiş ya. Bu gençlik zamanları mı acaba? Şu an benim için video saptı yani. <laughs> Aa kamera varmış. Mantıklı lan. Bu ne? Havuçları kestin. Başka bir şey de oradan gelecek telefondan. Ne dedi acaba telefona? Bir şey istedi telefondan. Ne o? Havuç suyu mu? Oh. Ha, karıştırıcı gibi bir şey. Abi dur artık videoyu bitireceğim hadi, ama çok dikkatimi çekiyor, bitiremiyorum. Tamam, bunlara zaten aşinayız. Bu pastalar bizden sorulur. Pasta videolarını çok iyi biliriz. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden efsane sihir numaralarına baktık. Dediğim gibi bu videoları anlamaya çalışmayın. Sadece izleyin geçin. Eğer videoyu şu ana kadar eğlenerek izlediyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videoma güzel bir yorum yazmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.